Okey, Mimar Sinan olduğumu söylemiştim ve hikayemi anlatmıştım filan falan. Aslında eserlerimin yere batan sarnıcıyı yapmıştım ve sonra neden cami yapmıştığımı da söylemiştim ki camilerin o dönem minare yoktu camilerde. Minareyi de bir nevi yani Anadolu'daki camiler için diyorum. Hani e, belki solda, altta, e, güneyde belki vardı ama Anadolu'da cami minareler falan yoktu. Onların hikayeleri falan anlattım. Şimdi İstanbul'daki camilerime gelecek olursa e, Ayasofya adında bir cami yaptım ve bir tane daha e, cami yaptım. Sanırım onda yeni cami ben diyordum yani. İki cami yaptım. Yaptım. Ben ve çalışanlar vardı. Ben orada mimar ustabaşıyım gibi bir şeyim. Mimar Sinan'ken. <laughs> Bir Ayasofya, bir de e, şeyi yaptım yani. Yeni cami yaptım sanırım. Çünkü ben de yeni cami demiştim ona. İki cami yapmışımdır ben. E, Bir de Fatih Külliyesi'ni yaptım. Fatih Külliyesi'ydi o, cami değildi. Onu ben külliye olsun diye yapmıştım Fatih Külliyesi'ni. Ben Mimar Sinan'ken yapıyorum. Şimdi onun dışında Edirne Selimiye Cami var. Şimdi ben o ara Avrupa'daydım. Avrupa'dan dönünce Edirne'de bu Edirne Selimiye Camisi vardı. Bunu ben yapmadım ama o dönemde ben yapmışım gibi bir şeyler yayıldı. Bir de Bursa'da da birileri cami yaptı minareli. Bunu da ben yapmışım gibi o dönemde öyle oldu. Bunları ben yapmadım. Ben İstanbul'da iki tane camim var benim. Biri Ayasofya, diğeri de Yeni Cami diyordum ben de ona. Bir de külliye, külliye vardır. Hani başka eserlerim Yere Batan Sarnıcı falan var. Onu da hatta dedim Yere Batan Sarnıcı ilklerdendir yani. <laughs> Öyle bir şey neyse. <clears throat> Şimdi eserlerimle ilgili böyle bir şey değil mi? Orada onu bu yaptı, onu her şeyde yapmadım yani. Camilerim böyle iki tane. Biri Ayasofya'dır. Diğeri de yeni, bir tane daha yeni camidir. Öyle yani ki bu cami işinde para vardı yani. <laughs> Öyle yani. Niye cami? Cami işinde para vardı. E, cami yapınca kesenin ağzı açılıyordu. O yüzden e, cami işine girdik yani ben ve çalışanlarım, öyle diyeyim size. E, orada para vardı ki görünür bakımından öyledir. Yani minare, e, camilere minareyi iki ben yaptım gibi bir şey var Anadolu için diyeyim ya da İstanbul için diyeyim. E, cami işinde para vardı. O yüzden biz girdik. İki camimiz vardır Ayasofya'da. Bir de külliye vardır. Fatih Külliyesi. Bizzat külliye diye yaptım. O da cami e, yapmamıştım yani. E, külliye şeklinde yapmıştık. Külliye olarak da kullanacaktık onu. Sonra ben Avrupa'ya gidiyorum. Avrupa'da da bir şeyler mimarimsi şeyler takılıyorum o kafada ama Avrupa'dan geri dönünce Edirne'de e, cami vardı ve hatta bana sen yaptın gibi yer. Ben yapmadım, Avrupa'dayım dedim. <laughs> Sonra biri Bursa'da da bir cami yapmış. Onu da bana sen yaptın falan. Yok diyorum ben, ben oraya Bursa'ya gitmedim <laughs> işte dedim oraya. Bursa'ya hiç gitmedim. Ee, o şekilde o ara gitmedim yani. O Bursa'ya bir cami yapmışlar. O ara hiç gitmemiştim Bursa'ya. Yani Mimar Sinan'ken eserlerim böyle bir şeydir. E, cami işinde para vardı. O yüzden e, öyle yani anlatabiliyor muyum yani?
Minareyi, minare, bir minare şeyim vardır. Ee, bir minare dedim, iki tane minarelerim vardır. Minare şeydir. E, tam olarak durumlar böyle bir şey yani. E, Mimar Sinan'ken ben e, eserlerim böyle. Şimdi bunları şey ettim. Yani Yerebatan Sarnıcı, hatta camilerden önce yaptım ben Yerebatan Sarnıcı'yı. Yani tabii başka bir şey de var. Hani e, birkaçını anlattım önceki videolara bak. Şimdi tekrar hatırlayamayacağım. Ama benim İstanbul'da dediğim iki camim vardır. Ayasofya ve bir cami daha vardır. Ben yeni cami diyordum ona. Ee, bir de külliye yapmışımdır. Ee, Fatih Külliyesi'ni yaptım, yaptık, yaptırdım. Yani benim ben ben Mimar Sinan'ken usta, ustabaşılığım da vardır. Hani o şekilde takılıyorum İstanbul'da. Ben Avrupa'ya gittim. Avrupa'dan dönünce de e, Edirne'de Selimiye Cami vardı ama benimle bilgisi yok. Ben Avrupa'daydım. Bir de Bursa'da bir cami vardı. O dönemlerde de öyle dinliyorum. Sen yaptın falan diyorum. Ben Bursa'ya hiç gitmemiştim. O aralıkta Bursa'da o cami yapılınca. Ama bir minare akımını başlattım yani. Evet, bir minaresel akım başlattım yani. E, yoksa camilerde minare yoktu. Ben o ilk bir yaptım cami. Minarede ekledik. E, sonra bu böyle öyle akım oldu. Cami işinde de iyi para vardı yani. Onun cami yapan iyi para, iyi e, şeyler alabiliyorsun. <laughs> Cami yapınca, cami yapınca iyi para vardı. O şekilde takıldım ben de yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, Avrupa'da neler yaptım derseniz Mimar Sinan'ken Avrupa'da da mimarlık kafasıyla takıldım ben o ara. Ee, öyle bir şey yine üç beş bir şey bahsettim yani anı babında ama ben o şekilde takılıyordum Mimar Sinan'ken vesaire vesaire yani. Ki yani bu şeylerde şey de vardır hani ben öyle direkt yani öyle takılırım takılırım sonra beni padişah ilan <laughs> ederler gibi. Anadolu'da öyle bir şeyler vardır yani. Çünkü şimdi ben yedi tane padişah saymıştım olduğum sanırım. Hani bunları kim işte öyle yani birkaç isim takılıyorum sonra isim değişim padişah öyle bir şeyler oluyor yani anladın. Neyse. Mimar Sinan ve camileri, eserleri böyledir. İstanbul'da iki cami olmakla birlikte bir de Fatih Külliyesi. Tabi Yerebatan Sarnıcı da var. E, bilmiyorum bunlar e, şimdi çıkartabilirim. Bunlar da bunları yaptım yaptırdım yani. Zaten iki Yerebatan Sarnıcı o derece. Sonra cami işlerine girdik. Minareyi de ekledim yani minare yoktur. Camide de iyi para vardır yani o şey, şey diyeyim. Ee, sonra külliyeyi yaptırdım. O külliyeyi neden yaptım? Külliyeyi yaptık. Külliye olarak kullanacaktım. Yani bilmiyorum artık e, anlatabiliyor muyum yani. Öyle bir Fatih Külliyesi'ni yaptım. Cami değildi ben ilk yaptığımda Fatih Külliyesi'ni. Bir camilik kısmında eklememiştim he. Ona da söyleyeyim yani. Sadece külliye olarak ben yapmıştım ama sonra bilmiyorum şimdi cami eklemiş birileri. <laughs> Benden sonra birileri eserlerini <laughs> eserlerime montaj yapıyorlar. Vesaire vesaire. Ben Mimar Sinan'ken durumlar ve böyle bir şey yani.